Şimdi bu amca ne durumda? Pişmesini bekleyeceğiz. Ne yapalım peki? Copper. Bakalım neler yapabiliriz. Şimdi Falx'ın ne işe yaradığını bilmiyorum. Ha, silah bu. Biraz yavaş vuruyor ama bayağı güçlü damage vuruyor. Bakalım. Saw'u kullandık. Chisel yapabiliriz. Chisel hem etrafı chisel'layabilmek için önemli hem de bazı şeyler var. Mesela yarın öbür gün şunu söyleyeyim. Copper Anvil'i kullanmak artık Tier 2'ye geçmemiz gerekiyor. Copper Anvil boşa gitmiş oluyor. Chisel'la Copper Anvil'i crafting table'ınıza koyarsanız Copper Anvil için kaç ingot kullandık biz? 900 birim kullandık. Yani 9 ingot kullandık. Chisel için de bir ingot kullanmış olacağız muhtemelen. 10 ingot karşılığında 10 ingot kullanarak 8 ingot alacağız. Anvil yok oluyor, Chisel yok oluyor, 8 ingot bize geri veriyor. Yani 9 ingotluk Chisel'ı, 9 ingotluk Anvil'i artı neydi onun adı? 1 ingotluk Chisel'ı harcıyoruz. Anvil artık kullanılmayacağı için o 9'dan 8'ini geri alıyoruz. Chisel da gitmiş oluyor. Yani geri kazançlı bir işlem oluyor. O yüzden Chisel yapabiliriz. Copper Hammer'ımız var. Zaten var. Onu şeyden yapabiliyoruz direkt moldlardan, yani neydi onun adı? Kalıplardan. Şu amcayı yaparız. Bu amca harvest etmek için çok iyi. Copper Wrench yapabiliriz ve bir önemli konu, şu lanternlara girmek lazım. Bak bu önemli. Çok güzel ışık veriyor bu. Hani gireceğimiz diğer şey ama acaba ok yay falana girsek mi dedim de. Falx neydi? Ha, silah olandı. Benim asıl istediğim Prospecting pickaxe'imiz var. Bir şey vardı. Plate. Plate yapabilmemiz lazım da. Copper'dan yapılıyor mu? Yapılıyor. Ama bunu tin ingotlardan yapmayı düşünüyorum. Bu plate. Bunlarla da kalkan malkan şey yapabiliyorsunuz. Zırh falan yapabiliyorsunuz. O sebeple bu da önemli bir amca. Aynı zamanda bu lantern için de gerekiyor. Mum neyle yapılıyor? Beeswax'la yapılıyor. Yani arı poleniyle. Arı neydi? Polen demişim. Arının evindeki şey, unuttum. Yeriz hatta. Ben de çok severim lan. Aa, unuttum adını. Bilmem neli bal diye hatta alırız falan. Aa, harbiden unuttum. Neyse, bu glass, normal glass'ı şey yapıyormuşuz. Peki glass nasıl oluşturuluyor? Quartz'la. Anlaşıldı. Tamam. Bal, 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 bal. Polenli bal. Polen değil. Neydi lan onun adı? Abi harbiden unuttum. Yani çok sevdiğim, yediğim şeyi unuttuk harbiden. Neyse. Bu şekilde. Bakalım herhangi bir tuzağımıza düşen hayvan var mı? Yok. Mesela demin tavuklar var ya, tavukları bu tarafa ittirerek falan şey yapabilirdik. Düşürebilirdik. Biraz daha aslında odunumuz varsa ki var. Biraz daha odun kömürü yapabiliriz ama aynı zamanda odun da buluyoruz. O yüzden yapmaya gerek var mı yok mu bilemedim.
Ama odunumuz o kadar varken zaten çok uzun sürüyor. Bence biraz yapsak iyi olur. Burada ne kadarımız var? 56. Biraz kırmamız gerekecek. Petek, petek, petek. Allah kahretsin. Polen diyorum ya, petek. Hepsini kır ya. Petek lazım onun için. O amca yapmak için. Bu arada şöyle bir şey öğrendim. Birkaç bölüm önce öğrendim de hiç fırsat olmadı bunu yapmaya. Biz böyle sağ tıkla tek tek koyuyorduk ya. Bakın şurada yazıyor zaten. Add one shift ve sağ klik. Oysa CTRL shift one yaparsanız şu şekilde koyuyor gördüğünüz gibi. Yani aslında çok daha hızlı bir yöntem varmış. Biz tek tek amel amel, amel amel koyuyorduk. Şöyle hızlıca. Aynı zamanda silmenin de hızlısı var. O da CTRL ve sağ tıkla silmesi hızlanıyor. Geri almamız yani. Çok iyi ya. Ulan tek tek çok uğraştırıyordu. Çok iyi düşünmüşler gerçekten bunu. Yani gerçekten bazı şeylerde inanılmaz güzel düşünmüşler. Çünkü zaten hem Minecraft oynayan insanlar hem de sanırım dediğim gibi modlarla da alakaları var. Hem de kullanıcıların, oyuncuların fikirlerine de önem veriyorlar. Ben iki şey önerdim. Birincisi o damage aldığımızdaki sesin rahatsız edici derecede kötü olması. Hani onu kapatmanın bir yolu olmasını istedim. Bir diğer konu neydi? Bir şey daha vardı. Dur, 3 şey istedim ya. Birisi oydu. Diğeri ha şu işte, aha bak burayı unuttuk. Piş lan biraz daha. Bir tane daha koyayım da. Pişemez şu an. Hemen şunu kullanacağız. Ulan bak. Diğeri şeydi. Şu amcadan yapacağız. Bir, o hasar sesi. İki, bu amcaları bit bit yaparken şeyde özellikle. Neydi onun adı? Taşta, flint'te ya da işte şeyde clay'lerde hani basık şey burada basık tutabiliyorsunuz bu arada da. Kenarlardan giderken 1-2 bit atlayabiliyordu ya bazen. O bit atlamaması için biraz daha hızlı işleme alınması. Onu istedim. Sonrasında da dün de şey koydum. Şuraya bir şey yazdım. CTRL A'ya tıkladığımda ne yazık ki bunu geri hepsini seçmiyor. Ya da ilk kere tıkladığımda. O yüzden tek tek silmeniz gerekiyor. Ya da CTRL C, CTRL V de işe yaramıyor. Yani bir kopyala yapıştır özelliği de yok. Onların gelmesini istedim. Umarım getirirler. Çok zor bir özellik olmasa gerek. Zaten niye CTRL A çalışmıyor o enteresan. Neyse. Böyle bunu yaparken öyle boş boş konuşuyorum. <laughs> Şimdi diğer amcanın soğumaması lazım. Diğer amcayla ne yapacağız onu da bilmiyorum. Tamam, harika. Hemen kesimlere başlayalım. Fazladan kesersek dert olabilir başımıza. Şu kesilecek, şu kesilecek, şu kesilecek. Tamam. Bir diğerini de hemen alalım. Git abi şuradan. Soğumadan. Bunu ne kullanalım buna da?
Wrench kullanılabilir. Spear yapılabilir aslında. Spear'ımın şu an canı var. Plate'e girmeyeceğim. Hoe'ya girmeyeceğim. Knife. Knife olabilir de. Chisel ya. Chisel deneyelim. Elimizde bulunsun. Şu an chisel aslında hiç ihtiyacım olan bir şey değil muhtemelen. Hani şu an nerede kullanırım bilmiyorum ama belki çıkar önümüze bir şey. O yüzden elimizde olmayan bir materyal yapmayı tercih ediyorum. Farklı bir şey olsun diye. Başka da bir şey kalmadı. Hemen silmeye başlayalım. Basık tutabiliyorsunuz bunda. Ama yanlış tıklama ihtimaliniz de var, unutmayın. Komple şurayı sileceğiz. Chisel'ı kullanmak için bu arada Chisel'la bir şeyi kazımak için sol elinize şunu almanız gerekiyor. Şu elinizde de bu chisel'ın durması gerekiyor. O şekilde kazıyabiliyorsunuz. Aynı hani normal vurarak yapılır ya. Aynı o işlemi görebilmesi için. Buralar tamam. Şunu yere atalım da şey olsun. Hatta şuraya atayım. Atamadı. Heh, attık. Biraz hızlı soğusun. Diğer amca ne durumda? O da hızlı soğusun. Git sen de. Yağmur var gerçi. Yer direkt soğutabilir de. Neyse, soğudular. Gelin abicim. Teşekkür ederim. Hemen yine CTRL'ye bastık. Hemen şu amcanın başına bir şey koyup bunu. Bu ne işe yarıyor? Demin onu söylemiştim. Bakın büyük bir alan. Vışt gitti. Gördüğünüz gibi. Bu hem özellikle tarlada ya da buralarda falan filan bu şekilde çok daha büyük bir alanı orak değil mi bu? Neyse işte şey yapmaya yarıyor. Eşelemeye diyelim. <laughs> Şimdi abi bizim şeyimiz eksik kaldı. Dur, unuttuk. Tahta. Envanter aç. Bu arada odunum ben çok var diye düşünüyordum ama odunum kalmamış resmen. Yani bak bir şeyde GG olduk. Bir charcoal yapımı denemesinde. Bayağı azmış aslında odunum. Yani aslında charcoal yapmasam fazlasıyla var da charcoal'a yetecek bir şey yok. Bir de büyük yapıyorum şu anda charcoal'u. Aslında kömür bulabiliyoruz artık. Yani normalde de bulabiliyorduk da gezdik, birkaç tane de kömür işaretledik. Aynı zamanda kömür de aldım. Hem brown hem black. Sanırım black'i ama henüz kazamadım. Çünkü black yanlış bilmiyorsam şey istiyordu benden. Copper'la yemedi diye hatırlıyorum. O sebeple sanırım onu kazamadım ama en azından yerini işaretledik. Tamam, şöyle hemen kapatalım. Ortada bir birim açık bırakmayı unutmayalım. Nasıldı? Şöyle, bu arada açlığım arttı. Şuraya bir tane. Sonra hop, güzel. Sonra burada bir 60 saniyeniz falan var kapatmak için üstünü. 30 saniyeymiş pardon. 30 saniye de değil. Oyun içi 30 dakika. Zaten yukarıda yazıyor 27 dakika 26 dakika diye. Kapattık. GG well played. Harikayız.
Bu tüm demircilik işlemlerini yukarıya alabilirim. O yüzden böyle bir alan yaptım ben buraya. Hani üstte de kapattım ki yağmurdan etkilenmesin ama tüm demircilik işlemlerini yukarıya alabilirim. Evi büyütmeyi düşündüm. Sonra ev büyütmek çok uğraştıracak, büyük olacak falan filan. O sebeple içeriden belki bir yukarı çıkış yapabilirim. O da bir ihtimal. Bak şu an aklıma geldi. Güzel olabilir. Bakacağız onlara yani. Birçok ihtimalimiz var. Bu bölümü bence sonlandırabiliriz. Kısa bir bölüm ama çok önemli bir bölüm. Yani özellikle şu amca bizi başka bir seviyeye taşıyor. Hatta dur, bitirmeden önce o amcayla yapılabilecek diğer eşyaları yapalım. Yani kullanacağımız. Sen şuraya git bir kere. Ne olabilir? Rack desek. Rack böyle mi yazılıyor lan? Aynen. Ha, tool rack. Aynen bu amca. Aa, bu amca için. Ulan boşa mı uğraşıyordum ben? Yani boşa mı beklemişim? Ver abi şunlardan biraz. 6 tane güzel. Bu alet edevat şeyi. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Yakmasın. Hop hop hop. 3 tane. Güzel. Nedir olayımız? Gel. Ulan bileydim ben şimdiye yapardım. Boşa mı burada uğraştırdık? Kazmanın biri. Hop koyduk. Bu kazmayı kullanmayacağım orada. Otomatik yenilediği için elime geliyor hemen de. Bu amcayı da şu aşağı koyalım. Üst bölüm şurayı kazma yaparız. Bu bölümü şey yaparız. O zaman buraya da biraz koyalım. Burada yanacak bir durumumuz var mı? Yok. Abi çok güzel lan. Ulan bilseydim şimdiye yapardım ben bunu. Bilseydim işte. Baksan görürdün değil mi? Şuraları bıçak. Böylece yerleri, ulan yerde diyorum bir sürü oldu bilmem ne rahatsız ediyor beni falan. Gayet basit bir çözüm varmış aslında. Bir saniye, bu hoe mu? Prospecting pickaxe. Dur, o olmaz. Prospecting pickaxe'i şuraya koyalım. Bu amcayı bir an şeye benzettim. Hoe'ya benzettim de. Şu amca buraya. Bu chisel amca. Burası daha çok coppersal eşyalar oldu. Gayet güzel. Bence süperiz. Şu amcayı da koyalım. Burası copper, diğer tarafta normal salak salak eşyalar. Tamam. Birincisi bu. İkincisi şu amcayı da koyalım bu arada. Ne yapalım başka? Ha, moldlar için yapabiliyor muyuz? Onun için şey lazımdı. Çivi lazım. Sanırım çivi için de bunu kullanacağız bu arada. Bir iki tane çivi yapabiliriz. Şimdi bu amcalardan plate yapacağım. Ama şöyle kendimize bir alan açalım ilk önce. Hepsini buraya koyalım. Böylece envanterimizden gitti. Etrafta güzel bir görüntü oluşturdu. Gayet de hoş. Bence iyiyiz. Onun dışında şimdi dışarıda yemek. Dışarıda şeyimiz halloluyor. Dışarıda kömürümüz halloluyor. Bu amca benle gelsin. Hemen bir yere koyalım bunu da. Başka ne dedim? Kova dedim. Chest. Chest yapmak için bir sıkıntımız vardı. Chest için ne gerekiyordu? Tamam, strip. O zaman bir saniye. Chest için o gerekiyorsa şey için gerekmiyor. Diğer söylediğim şey için. Diğer söylediğim şey neydi?
Aa bak 3 blok büyüklüğünde de varmış. Ha, sanırım şeydi. Aa, ladder. Bak bununla çıkış yapabilirim yan tarafa. Aynen, en mantıklısı bu. Shelf yapacağım. Bak shelf önemli. Çok iyi. Shelf çok uygunmuş fiyatı. <laughs> Fiyatı. Şöyle. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Orası 5'e 5 boyutta olması lazım. O yüzden 10 tane iyidir. Birincisi bu. İkincisi de neydi? Vertical rack olması lazım. Aynen. Bu ne gerektiriyor? Çok güzel. Keşke bunu da tek tuşla direkt şeye çekebilsek ya. Not Enough Item şeydeki gibi. Not Enough Items'daydı galiba. Şu, yanlış yapıyor olabilirim ama şöyle miydi? Birleştir. Böyle. Tam tersi o zaman. Bir de bunları çift tıklayarak hepsini elimize alabilsek. Mouse Tweaks'teki gibi. Şöyle. Aynen. Bu da iki tane yeterli mi bakalım. Şimdi bizim kalıplarımız var. Kalıplar için nereye koyalım bunu? Bir tanesini çekelim hemen şuradan. Gel abicim. Hatta aslında o değil de. Şöyle daha iyi. Bir tanesini çek. Şu amcayı koy. Kalıp kalıp. Hop. Hop. Ne olduğunu göremiyoruz ama buluruz. Şu an önemli olan yerleştirmek. Ben sonra bunları düzenleyebilirim. Harika. Gördüğünüz gibi bir sürü yer kaplayan kalıpları buraya yerleştirdik. Peki şu gider mi buraya? Vallahi gitti lan. Vay arkadaş. Aa, burada da var. Oha, çok güzel oldu. Ulan ev temizlendi. Şu shelf'lerden de buraya koyabilirim ama shelf'leri ben aşağısı için yaptım. Şimdi buraya bir ışık lazım benim için. Kendim için tabii ki. Tamam. Şimdi shelf. Şuraya, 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 şuraya. Bunların bunun içinde olmasının artık bir alemi var mı bilemiyorum. Bir deneyeceğim. Şimdi mesela hazır yemekler nerede? Heh, mesela bu. Kaç günlük şeyi var? 90 gün daha fresh kalabilirmiş. Buraya koyarsam hala 90 gün. 90.4 gün. Harika. Bu arada onların hepsi dolu. 90 gün, 90.4 gün. Bunlar red meat stew'lar. Tamam, harika. Bir de şunu deneyeyim. Bu varken 90 gün hala. Abi harika. O zaman şurayla başlayalım. Şöyle. Şöyle önüne. Tamam. Ben göstermek için yapıyorum şu anda. Tabii ki hepsini şu an videonun içinde yapmayacağım. Ama size göstermiş olmak için yapıyorum. Hani bu rack ne işe yaradı? Bu işe yaradı abi. Üstüne de daha hani bir tık bir kat daha çıkabilirim falan. İstersem burayı bir kat aşağı indirip daha da fazla yer tutabilirim. Yani burası tam bir mahzen oldu gördüğünüz gibi. Tam bir kiler oldu aslına bakarsanız. Yemeklerimizi bu şekilde koyuyoruz, ediyoruz. Evet, sadece daha fazla yer kaplıyor. Burada bir tane bir blokta hepsini tutabilirken şimdi 1,5 blokta tutabildik. Ama üstüne bir kat daha çıkabiliriz de neyse. Ama görebiliyoruz. Yani ben şu an hangi materyali alacağımı çat diye görebiliyorum. Her biri için kutu açmama gerek kalmadan. Bu büyük avantaj bence. Ve güzel de. Yani baksana çok güzel görünüyor. Yani o saçma kutularda durmasındansa burada olması çok daha bence hoş bir görüntü. Ben beğendim. Bu şekilde bunu da şunları da koyalım. Sonrasını ben dediğim gibi video dışı olarak halledeceğim. İki kutuyu bitirmiş olduk böylece. Süper. Bu da bitti. Bu racklerin de olayı bu. Tool rackler bu şekilde. Mold rackler vertical rack olarak geçiyor bu şekilde. Başka ne yapabiliyoruz? Söyle bakalım. Hemen door yazıp şu amcaya girip o şeyin adını bilmediğim için, tahtanın adını bilmediğim için hep door'a giriyorum. Heh. Neymiş? Board'muş. Tamam, board. Bildiğiniz board. Şimdi burada ne yapılabilir başka? Fence yapılabilir. Gerek yok. Yanar manar hiç gereğimiz yok. Bunlar dediğim gibi şeylerin yalak diyebiliriz aslında. Yemek şeyleri, kapları hayvanların. Mesela tavuk çiftliğiniz var. Tavuk çiftliği için bu ya da ne bileyim koyun çiftliği var. Bu falan kullanılacak. İşaret tablası. Direkt işaret, sieve, elek bildiğiniz. Her şeyi de bildiğiniz diyorum ama. Scroll rack. Hiçbir fikrim yok ne olduğunu ama scrolllar var herhalde oyunda. Hiç görmedim. Onların şeyi, standı. Bunu kullandık. Bunlar dişliler birbirine geçmesi ve yön değiştirme falan için bir sürü şey. Bunlar enerji daha otomasyona geçince bakılacak şeyler. Bu önemli. Bundan yapacağız herhalde. Buna zaten şeyde ihtiyaç yokmuş. Gayet normal stick'ten de yapabiliyormuşuz. Güzel. Bu amca da otomasyon için çat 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 vuruyor ve o bizim tek tek elle uğraştığımız şeyi otomatik olarak yapıyor. Yani aslında geçen bölüm yüklediğim modun bir süre sonra bir işlevi kalmıyor. Bu fruit press, yani meyve sıkacağı. Bildiğiniz meyve sıkacağı. Bir tek chest'te kaldık. Chest içinde hadi bir tane de şey yapalım o zaman. Şu amcalardan yapalım. Chest'e artık girişmiş olalım. Ver abicim iki tane. Bu bölümü de öylece sonlandırmış olalım. Güzel. Isıtalım. Buraya dediğim gibi bir tane daha bu amcadan yaparsın. Çok fazla olur. Daha hani şu anda mesela bu kömür bittikçe ekleyebildiğiniz için ısınma soğuma derdi de kalmıyor. O açıdan bir sıkıntımız yok. Bir sonraki bölümde deri işleme işlerine girişeceğim. O da bayağı sıkıntılı olacak. Bunları ilk defa yaptığım için hani beraber öğreniyoruz derken kastım yalan <laughs> değildi yani. Bildiğiniz beraber öğreniyoruz. Bazen videolar öncesinde ders çalışır gibi ders çalışıyorum. Hani nasıl yapılıyormuş bakıyorum falan filan. Bazen de işte Terraformacraft'ten şuradan buradan kalma tecrübelerle aşağı yukarı nasıl olabileceğini tahayyül ediyorum, tahmin ediyorum falan. Aynı zamanda da bu kitabı kullanıyoruz ve neyin nasıl yapıldığını görebiliyoruz. Vallahi güzel. Bakalım şu ısınsın. Biraz kendimize çivi yapalım. Çividen chest yapalım. Sonrasına bakacağız. Umarım bir ingotu bir tane çivi için kullanmaz. Bu arada çivi oradan ondan mı yapılıyor ondan da emin değilim. Hani çivi diyor ama çivinin nasıl yapıldığını göstermiyor.
Nail. Copper var mı? Bak onu, ah var. Smelt tamam. Bundan yapılıyor ama umarım bir tane yapmıyordur. Hani ha 4 tane çıkıyormuş. Bir copper ingot'tan 4 tane çivi çıkıyor. Güzel. 4 tane chest yapabilmek demek bu. Bu iyi. Bu iyi oldu. Bu arada çividen de bunları yapabiliyormuşuz. Böcek toplamak için bu. Chest, kapı, plaka, şey işaret gibi. Çok bir şey yok. Biz chest'ten yürürüz. Bugnet'e şimdilik ihtiyacım yok. Rift Ward'un olayı ne hiç bilmediğim için zaten yapamazmışım. <laughs> Tamam. Biz şu anda bir sonraki bölümdeki şey için, deri işlemleri için ben bunu kullanıyorum ısınana kadar. Bu arada elimize şu amcayı alalım ki ısınmada sıkıntı çekmeyelim. 1000 derece olsun bakarız. Gerçi kömürleri koyduk. Kömürler bitene kadar kullanılabilir. Bu mesela soğudu siz yaparken değil mi? Hemen şey yapabiliyorsunuz. Tekrar oraya koyup devam edebiliyorsunuz. Scale mı? Oha, enteresan. Çivi nerede? Bu mu? Nail and strip. 8 tane. 8 tane için ikisini de mi kullanıyoruz? Bakalım. Çok merak ettim. Şu an deniyorum bildiğiniz. Hemen şöyle döndür abi. Yok, böyle daha iyi. Gel buraya. 8 tane için muhtemelen çift ingot kullanılacaktır. Diğerini de bunun üzerine ekleyerek yapacağız. Evet, yetişmez, yetmeyecektir. Tamam, güzel. En azından onu da göstermiş olurum. Benim için de güzel. Hem de öğrenmiş olurum. Ben de bilmiyorum sonuçta. İlk defa yapmış olacağım. Hani demin demiştim ya, bazı materyaller için sadece bir ingot yetmiyor diye. İkinci ingotu da bu şekilde kullanacağız. Aynen, yetmeyecek hiçbir şekilde. Biz yine burayı bir toparlayalım. Mesela şunları daha efektif kullanmak için bak yukarı çıkarttım. Bir blok fazladan kullanabileceğiz. Hatta iki blok kullanırız diye düşünüyorum orada. Gel abi. Kömür hala var olduğu için şey yapmıyorum çok da. Bunu aldık. Bunu da sola devam. Yukarı. Sola. Tamam. Şu amcayı bir yere çıkartamıyoruz. En fazla şu yapılabilir bak. Şöyle kullanabilirim. Yukarıya. Aa, kullanamıyormuş. Enteresan. Niye acaba? Neyse. Ya yaratıklar çok ses yapıyorsunuz ya. Şöyle alalım.
Kömür bitmek üzere galiba orada. Her şekilde ikinci ingotu yapacağız. Şu an sadece fantezi yapıyorum bu arada. Tamam. Gel abicim ikinci ingot. Sonra bunu da bunun... Bir saniye geri koy. Bunu da bunun üzerine koyduk. Şimdi tekrar bunu aldık. Sıfırlanmadı gördüğünüz gibi. Bir önceki aynı yerden devam ediyor. Hemen yapmaya devam. Gel abi. Kömür hala devam ettiği için bu arada bir sıkıntı olması durumunda tekrardan kömürü şey yapıp copper'ı koyup kömüre tekrar ısıtma şansımız var. Kesmeyi de acaba sıcak değilken yapabiliyor muyuz? Çünkü alt, mesela şu anda alt copper biraz daha soğuk olmalı üst copper'a göre. Çünkü o daha önceden anvil'in üzerine geldi. O sırada kömür hala ısıtıyordu diğer copper'ı. Hani atıyorum diğer alt copper üsttekinden önce soğuyabilir mi mesela? Öyle bir şey var mı bilmiyorum. Zannetmiyorum ama. Çünkü tek görünüyor ve 500 derecenin şurada görebildiğiniz gibi 500 derecenin üzerinde kullanabiliyormuşuz. Şu an 1000 derecedeyiz. Tamam, bitti galiba bu arada. Şunları kıralım. Bunu iki kere yapacağımıza bir kere yapmış olduk. 4 nail yerine 8 nail'ı seçtik. Ve tek tek birer ingotla uğraşacağımıza 2 ingotla direkt yapmış olduk. Şimdi burada dikkat etmemiz lazım. Bitti. 8 tane ingotumuz var. Su, evin içine bir tane su koyabiliriz bu arada ısıtmalar falan için. Yaratıklar tepemde mi diye düşünüyorum ama oraya da bayağı ışık koyduk diyeceğim ama yaratıkların doğmasını engelleyecek bir ışık değil orası sanırım. Tamam. Şimdi bu amcaları dışarı kaçalım. Suya atalım. Bak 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 bak. Oha 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tanesiniz oğlum? Oha şurada da varlar. Gelin gelin gelin. Koş oğlum Sefa. Hop. Su nerede? Aldık. Hadi gittim ben. Taktik oğlum bu taktik. Biz kaçın kurbağasıyız. Tamam. Şimdi chest için şu amcayı yaptık. Bu arada geçerken bazı şeyler görüyorum. Her seferinde yeni craftler görüyorum ya. Merak ediyorum ne varmış ne yokmuş diye. Şöyle miydi? Bilmiyorum. Boş ver. Aa bak yine çıktı. Şu mesela slab yapıyormuş. Tamam, anlaşıldı. Şöyle ortaya da bu 2, 3, 4 kaç tane yapalım? 5, 6, 7, 8. Tamam, 8 tane yapalım. Zaten 8 tane yapılabiliyormuş. Allah kahretsin. Bir tane bırakaydım keşke. Tamam, deneyelim. Gördüğünüz gibi 4'e 4'lük bir bölüm. Bu ise 4'e 3'lüktü. Yani bir 4 tane daha fazla materyal. İkisini birleştirebiliyor muyuz? Birleştiriyoruz normalde. Niye birleşmedi? Shift'le tıklayalım. Yok. Nasıl koyalım? Şöyle koysak. Allah Allah. Niye birleşmedi lan? Birleştiğini gördüm ben.
CTRL ile mi yapsak? Shift CTRL ile denesek. Allah Allah. Bir yolu vardır muhakkak ama ben bilmiyorum. Şu anda chest'imiz var abi. Belki de şeyi vardır. Onun da ayrı bir olayı vardır. Şu label chest değil. Hiçbir fikrim yok. Ama beğendim. Ha şöyle olabilir. İkisini yan yana craft'te koyuyor olabiliriz. Diyecektim ki öyleymiş zaten. Yani şu şekilde yaparak büyük chest'i yapıyorsunuz. Gayet güzel aslında. Yan yana koyarak değil de böylece yanlış birleşmeleri de engellemiş olur. Ben beğendim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bölüm bence bu kadar. Ben şimdi bölüm arasında bu düzenlemeleri yaparım. Bir sonraki bölümde de tahminimce şeye girişiriz. Deri işlemlerine yavaştan girişiriz. Ne olacak ne bitecek çok merak ediyorum. Yani o beni biraz korkutmuyor değil deri işlemleri. Ama yapacağız bir şekilde. <laughs> İyi oyunlar, hoşça kalın.